Telefonu. Hallettim.
Ah Melis. Yani dedeni bilmiyor gibi konuşuyorsun. Ya herkes bir yana, Zehra'sı bir yana. Aman boş ver sen de.
Biliyorum, biliyorum anne ama... Üf, neyse. Anne, sen o kolyeyi Yasemin'e hediye ettin mi ciddi ciddi?
Ay evet Melis. Hayır bunu anlaman için daha ne kadar tekrarlamam gerekiyor?
Ya inanamıyorum sana ya. Ben o kolyeyi senden bir seferliğine istedim, bana vermedin. Şimdi Yasemin'e mi verdim diyorsun yani?
Ah, canım. Ya elbisene uyduramamışımdır, o yüzden vermemişimdir. Ay aşk olsun Melis. Hayır sanki ben malı kıymetli, kimseyle paylaşmaz biriymişim gibi konuşuyorsun.
Anne, ne yapmaya çalışıyorsun? Bana doğruyu söyle. Niye bu Yasemin bu kadar kıymete bindi bir anda?
Ay Melis ne olur kıskançlık yapma.
Kıskançlık mı? Ya ben Yasemin'in nesini kıskanayım anne ya? Ben sadece sana şaşıyorum. O kadar.
Yok seninki resmen kıskançlık. Melis tatlım sen istediğin şeyi istediğin zaman parasını verir alırsın. Ama Yasemin öyle mi? Ay zavallıcık. İmreniyor tabii.
Tabii, tabii ya. İmreniyormuş. Hayret bir şey ya.
Ya kardeşim hiçbirinin yüzünü görmedin ya.
Göremedim diyorum Şevket, göremedim. Adamların yüzleri maskeliydi diyorum sana.
Kim kaçırmış olabilir peki?
Bilmiyorum Şevket.
Ya neyse lan sakin ol ya, üzülme tamam, üzülme.
Allah'ım geçmiş karşıma üzülme diyorsun ya. Oğlum ben sana Zehra'yı kaçırdılar diyorum. Sen bana üzülme diyorsun ya. Kahroluyorum burada Şevket, kahroluyorum. Zehra'ya bir şey olursa ben yaşayamam oğlum.
Sen bayağı bir aşıkmışsın be kardeşim.
Sen neyin peşindesin lan? Ha? Ben sana burada Zehra'yı kaçırmışlar diyorum. Sen bana diyorsun ki sen bayağı aşıkmışsın be abi diyorsun. Kabahat sende değil tabii Şevket. Seni adam yerine koyup konuşanlar.
Ezeydin, öldüreydin. Sakin ol ya. Ne kadar celalleniyorsun, dur. Ne yapacağız şimdi onu düşünelim. Yalnız sen neyse de kardeşim. Asıl Cingar yenge eve dönmeyince kopacak.
Bir de o var. Ekrem Bey bu sefer kesin gider öbür tarafa.
E ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum Şevket. Ekrem Bey'e bir yalan uyduracağız. Evdekilere de söyleyeceğiz çaktırmayın diye. Tabii o arada bizim de Zehra'yı bulmamız lazım. Yoksa ben burada delireceğim yani.
Tamam tamam delirme, sakin ol, sakin kardeşim. Gidelim eve. Evde bir plan yapalım. Zehra'yı nasıl kurtarırız onu düşünelim, tamam mı? Sakinleş, tamam.
Hadi yürü.
Allah Allah. Nerede kaldı bu kız yahu? Camiye gidip gelmek bu kadar uzun sürmez ki.
Babacığım belki bir çay içmek için bir yerde durmuşlardır, bir şey yapmışlardır. Merak etmeyin yani.
Ne şey Ferruh? Gidip hocayı alıp geleceğim demişti. Yok ben bir arayayım. Benim içim rahat etmeyecek.
Tabii tabii arayın babacığım.
Allah Allah. Telefon da acayip. Çalıyor çalıyor cevap vermiyor.
Kardeşim polisi arasak ya.
Lan polis zaten beni arıyor Şevket. Ne diyorsun sen ya?
E nerede seni arıyor be kardeşim? Amma unutkan oldun ya. Sen öldün öldün.
Lan öldüysen polisi nasıl arıyorum? Manyak manyak konuşma.
Ben de manyak manyak konuşuyorum bazen kardeşim ya. Saçmalıyorum.
Al işte. Şuna.
Ekrem Bey mi?
Ekrem Bey arıyor.
Oğlum bana bak. Sakın bir yalan bulmadan açma ha.
Açmazsak adam hepten telaşlanacak.
O da var.
Dur şimdi. Efendim Ekrem Bey.
Ziya, ha, neredesin oğlum? Zehra arıyorum açmıyor. Yanında mı?
Zehra tabii tabii <laughs> yanımda. Yürüyoruz.
Yürüyor musunuz? Ya oğlum bu soğukta yürünür mü? Bak şu kızın işine ya. Göya seni alıp hemen dönecekti. Sen Zehra'yı ver bakayım bana.
Kimi?
Zehra'yı ver bakayım diyorum.
Efendim şimdi şu an gelemez, meşgul o.
Nasıl meşgul? Siz birlikte yürüyordunuz.
Yürüyorduk da şey oldu, Selin Hanım. Selin Hanım geldi.
Selin'e ne oldu?
Yok, Selin Hanım geldi, bir köşeye çekildiler efendim. Yani malum sıkı arkadaşlar ya. Hararetli bir şekilde konuşuyorlar, bölmeyeyim şimdi.
Hay Allah. Madem öyle Selin'i de al, beraber dönün. Bu soğukta dolaşmayın dışarıda, tamam mı?
Peki efendim.
Ne oldu lan?
Selin'i de alıp gelin diyor.
Aba.
Selin'e ulaşmam lazım, dur.
İyice çorba olduk ha.
Ne oldu, ne yaptınız lan kıza?
Bayıldı abi.
Bir şey yok değil mi?
Yok abi yok, gayet iyiyim, merak etme.
Tamam, itinalı götürün içeri hadi.
Şevket, bak Selin'in haberi yok. Geldiği zaman alıştıra alıştıra söylüyoruz, tamam mı? Öyle labadanak bir şey deme yani kıza, tamam mı?
Tamam be kardeşim ya. Tamam. Allah Allah, sen de bizi iyice salak yaptın ha.
Aa, tabii canım.
Ziya Hocam.
Selin.
Zehra'ya bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok bir şey yok. Sakin olun siz.
Zehra'yı kaçırdılar Selin.
Ne? Kaçırdılar mı?
Yok yok. Bir dakika, bir dakika. Sakin olun biz.
Kaçırdılar. Kaçırdılar.
Oğlum sen nasıl bir şeysin lan?
Ya kardeşim ne yapayım? Kızın paniğini görmedim ya. Zehra yengemizi öldü zannetmesin diye söyledim. İyi hissetsin diye kendini.
Selin Hanım lütfen biraz sakin olun şimdi, tamam mı?
Zehra'yı lütfen bana doğruyu söyleyin.
Nereden bilelim biz iyi mi kötü mü ya? Öyle bir soru soruyorsunuz ki Selin Hanım. Adamlar kızı kaçırıyorlar. Böyle bir şey var mı? Bu adamların ne yapacağı belli olur mu?
Kim bunlar? Niye kaçırdılar? Ne yapacaklar Zehra'yı?
Onu nereden bilelim canım biz? Biz nereden bilelim ya? Kötü adam bunlar yani. Ne yapacağı belli olmaz. Allah muhafaza. Her şey olabilir. Hazırlıklı olun.
Senin var ya. Ama güzel kardeşim yani böyle de olmaz ki. Birazcık birazcık anlayışlı ol ya. Sakin ol, değil mi?
Tamam kardeşim. He? Ha, tamam hocam. Ya ben üzüntüden ne dediğimi bilmiyorum ki.
Evet, o da perişan oldu çocuk.
Ziya hocam ya Zehra'ya bir şey yaparlarsa?
Yok, bakın Selin Hanım lütfen. Biraz sakin olalım mı? Sakin.
Nereden biliyorsunuz?
Vallahi biz de bilmiyoruz. Aslında durumu iyi. Nerede olduğunu bilmiyoruz sadece.
Konuştunuz mu?
Konuşmadık. Konuştuk. Tam olarak yani kesildi orada ama biz Zehra'nın iyi olduğunu öğrendik yani.
Canım arkadaşım benim ya. Şimdi nasıl korkuyordur kim bilir.
Selin Hanım biraz sakin olun bakın ben bulacağım Zehra'yı. Ama böyle bu şekilde davranırsak Zehra'ya da yardımcı olamayız, tamam mı? Şimdi bakın Ekrem Bey'in de haberi yok. Çaktırmamanızı rica ediyorum. Yoksa çok üzülür biliyorsunuz. Şimdi bakın plan şu. Planı anlatıyorum. Lütfen beni dinleyin.
En sevdiğim kısım.
Girin.
Buyurun Tülin Hanım.
Sağ ol Yasemin. Bundan her gün bir bardak içeceğim. Kırışıklıklara falan çok iyi geliyormuş.
Merak etmeyin Tülin Hanım, ben her akşam hazırlar getiririm.
Ha şöyle gül biraz. Ya neydi o deminden beri somurtmak? Genç kızları somurtmak değil, gülmek yakışır. Yasemin, sen çok akıllı bir kızsın. Eğer benimle iyi geçinirsen seni kızımdan ayırmam. Melis'e nasıl davranıyorsam sana da öyle davranırım. Bak, bir kolye taktın, havan nasıl değişti? Zaten çok hoş bir kızsın. Ama böyle bu pazar kıyafetlerinin içinde güzelliğin belli olmuyor. Aklını kullan kızım, aklını. İkimizin arasında sırlar olabilir. Her insanın arasında sırlar vardır. Ama önemli olan sır tutmayı bilmektir. Eğer benimle iyi geçinirsen karşılığını fazlasıyla alırsın.
Ayıltın kızı. Ne yapıyorsun lan? He?
Ayıltın dedin ya abi.
Ulan hayvan! Kadın el kalkar mı lan? Öküz! Sırtmen! Kolonya molonya bir şey getirin.
Tamam abi.
Kimse var mı? İmdat! Kimse var mı? Neredeyim ben? Kimse yok mu? Neredeyim ben? Kimse yok mu? Neredeyim ben? Kim var orada?
Boşuna bağırma. Burada kimse duymaz seni.
Ya kimsin sen? Ne istiyorsun benden? Ne yapacaksın bana?
Faruk'u istiyorum ben. Kara Faruk'u.
Kim? Kara Faruk kim? Tanımıyorum.
Bal gibi de tanıyorsun. Kafa bulmayı kes bizle. Böyle laubalilik bizi hiçbir yere götürmez.
Bilmiyorum gerçekten. Tanımıyorum.
O seni gayet iyi tanıyor ama. Hem de Zehram diyecek kadar.
Gerçekten kim ne diyor bilmiyorum. Tanımıyorum gerçekten.
Bakın. Kendinizi de bizi de zora sokmayın. Böyle devam ederseniz hiçbir yere varamayız. Kara Faruk sizden çalınan tabloyu bize tekrar geri getirdi değil mi? Bak nasıl biliyorum her şeyi ha?
Tabloyu eniştem getirdi. Başkomiser benim eniştem ve şu anda beni arıyordur. Ne kadar merak etmiştir biliyor musun? Polis benim eniştem ve sizi bulacak.
Biliyoruz, biliyoruz. Kendisiyle de gayet yakinen tanışıyoruz. Sıkıntı yok. Sen şimdi de uslu bir kız ol. Kara Faruk'u ara. Buraya gelsin. Biz de seni bırakalım evine git.
Bakın tanımıyorum ben onu.
Ne demek tanımıyorum ben? Ha?
Bağırma bana. Bağırma.
Ha, Selin arıyor. Alo.
Alo dedeciğim.
Ha, Selin'cim, Zehra yanında değil mi? Ver de bir konuşayım.
Tabii. Zehra.
Zehra! Aa, tuvaletteymiş. Zehracığım bana hiç kıyamaz da. Bugünlük bakıcım olacak. Birazcık grip olmuşum da dedeciğim.
Öyle mi? Peki, peki geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Görüşürüz.
Yedi mi?
Tamam işte tamam.
Babacığım, Selin'in nesi varmış?
Selin grip olmuş. Zehra da bu gece onun yanında kalacakmış.
Buyurun hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Bazı şeyler son dakikaya bırakılmaz. Tatilini erken planlayanların yazın tadı kaçmaz. Erken rezervasyonunuzu tatilbudur.com'dan hemen yaptırın. Kısa bir süre geçerli olan %50'ye varan indirim ve artı 9 taksit fırsatından yararlanın. Tatilbudur.com. Herkes için tatil budur.